Geçelim ya.
Oh be, sonunda geldik. Gel kuzenim. Geliyorum. Allah teyze gözlüğün şey oldu.
Önemli değil.
Geldim.
Atlas hala beklemiyorsun. Hala. Tamam. Geçelim hadi.
Oh maşallah maşallah.
Çantaları şöyle bırakalım ya.
Ben de bırakayım, sonra dizeriz zaten.
Ay alalım ya da.
Evet.
Ay dur abla bir dakika.
Ee, hadi ikinci kata çıkalım o zaman.
Hadi geçelim ya.
Oh be, geldik.
Abla sizin odanız karşı oda. Ha, tamam geçelim. Kızım gel hadi.
Hadi kuzenim geç. Geliyorum anne.
Atlas. Ay bu oda ne ya? Üf, ben de bir şey sanmıştım. Oğlum. Tamam anne ya, bir şey dedik sanki.
Ee, şöyle.
Biz yatıyoruz. Tamam abla, iyi geceler.
Anne ben geçeyim. Abi çantam benim elimde.
Bir şey olmaz köle. Oğlum.
Ya sus, gözüm çıktı zaten.
Oğlum. Tamam baba ya. Ben üçüncü kata...
Ben geçiyorum.
Aa sen de.
Geçiyorum ben.
İyi geceler.
İyi geceler. Hemen dizim iki dakika. Şöyle. Şöyle koyayım. Şu suluğumu buraya. Bir de şuraya koyayım ya. Allah. Ha. Kalemim buraya. Şurada Allah defterim açıldı. Defterimi buraya. Bir tane daha kalemim vardı. Diğer kalemi de buraya koyayım. Şeyim buraya. Kapanmamış bu da. Buraya. Şöyle koyalım. Heh. Şuraya koyacağım. Heh.
Kızım pijamanı giy de yat.
Tamam. Tamam anne, pijamamı giyiyorum. Bunu şuraya koyayım. Ya da buraya koymayayım ya. Şöyle şuraya açayım. Buraya koyayım. Pijamamı giyeceğim hemen. Perde açıldı. Allah'ım ya.
Hadi kızım.
Tamam. Ben yatıyorum anne. İyi geceler.
İyi geceler. Hadi biz de yatalım. Buradan bir şey giyineyim.
Ben de yatayım. Şöyle. Ben üst kata yat.
Hayır.
Ya of, yanıma gel o zaman.
Sana al.
Ya of, tamam.
Ay sessiz olalım hadi. Şunları da yerleştirelim. Ben yukarı çıkacağım. Tam yerleştirelim. Ben yatıyorum. Tamam. Ben de şunları şöyle koyayım. Aman aman. Sıkıntıdan da patlayacağım yani. Neyse ben de pijamamı giyip yatayım. Ben de gideyim bari. O odamı da bayağı iyi yapmış yani. Öf, öf. Şu günlüğü de şuraya koyayım. Kalemi de yanına bırakayım. Heh. Hmm. Kışlık yazlık karışık hepsini almışım ben ya. Neyse. Ay sabah olmuş ya. Şunu da şuraya bırakayım bari. Ne giysem ki ya? Neyse şimdilik şunu giyeyim. Efe, Efe. Hayatım hadi. Ay, of. Günaydın. Günaydın. Ben e, yaprağı uyandırıp geliyorum. Tamam. Hala uyuyormuş ya neyse. Yaprak kızım hadi.
Tamam anne. Allah anne, gözlüğün düştü.
Aman bir şey olmaz. Hadi üstünü değiştir kızım.
Hmm, ne giysem ki? Şunu giyeyim.
Şöyle koydum. Kapatayım. Ben şeyleri de uyandıracağım. Şey adaya söyle de seninkilerden giysin.
Tamam.
Uyandıralım da. Abla. Ay, silahlı saldırı mı oluyor? Ne oluyor?
Ada.
Atlas'cığım bir şey yok.
Efendim. Hadi sabah oldu, kalkın. Tamam.
Ay.
Ee, Ada benimkilerden giyebilirsin.
Of.
Tamam.
Ben böyle rahatım ya.
Ben o zaman şey yaprak yaprağın kıyafetlerinden giyeceğim.
Yaprak sen de eşlik et.
Tamam anne. Geçiyorum şöyle. Bak istediğini giyebilirsin. Burada bir sürü kıyafet var. Hmm, ne giysem acaba? Sen öyle bir şey giymişsin. Ben de böyle bir şey giyeyim o zaman. Yakışıyor da ha. Şöyle. Kapattım. Hadi gel. Tamam geliyorum.
Abla ben sana bir şey vereyim. Tamam olur. İstediğini seçip giyebilirsin. Şunu giyeyim o zaman ben de ya. Ben telefonumu alayım. Al Efe. Sağ ol hayatım. Bir şey değil hayatım. Hadi bekliyorum. Ben de şey şey çıkarım iki dakika ya. Bir dakika ben de senden giyeyim mi? Olur olur. Olur olur Emre giyebilirsin. Sağ ol sağ ol. Ben de ne giysem ki? Şunu giyeyim.
Hadi gel gidelim. Tamam.
Telefonunu almayacak mısın sen?
Ee, ben de alayım. Hadi gel gidelim. Tamam.
Mete. Üf, ne oldu Atlas? Hadi daha hazırlan. Tamam. Sana benden bir şey giymek istiyorsan giy ha. Tam giyerim ben. Ben de ne giysem? Bu nasıl kıyafetler? Ne varmış? Aman neyse ben de şunu giyeyim. Hadi gel inek. Oha sürü birikmiş. Ya demedim mi?
<laughs> Nasıl? Sürü derken yani.
Ya hadi gelin.
Aa, bir dakika, ben biri arıyor. Alo efendim patron. Hemen gel, işler çok kötü. E, ama patron izindeydim ben. Hemen gel dedim. T- tamam patron. Ne oldu? Patron hemen gel diyor. A- abla hemen mi gideceksiniz? Yani öyle dediyse gitmek zorundayız. Ya ama Atlas'ta mı?
Ya of anne ya.
E çocuklar bizde kalsın. Ya bilmem ki. Ben gelirim. Ben gelirim ya.
Ben de gelirim.
Sen istersen bizde kal.
Yok.
Hem misafir odası da var.
Ben de istemiyorum. Tamam. Ben kalayım. Yuhu, kalacak mısın şimdi? Evet kalacağım.
Bir tane baş belası yetmemiş gibi ikinci baş belası da geldi.
Abi.
Ama oğlum. Neyse hadi biz üstlerimizi değiştirelim de. Öf ya ne çabuk. Dur ya ben üçüncü kata çıkacağım. Ben üstümü değiştireyim hemen iki dakika. Nerede benim kıyafetim ya? Heh, buradaymış. Şuradan gerçek kıyafetimi giyeyim. Şunu bavulun içine koyayım.
Ya da ben de gideceğim ya.
Tamam kızım, sen nasıl istersen.
Hı, tamam.
Tamam, senle biz üçüncü kata çıkacaktık. Ben de üstümü değiştireyim. Şunu giyeyim. Oğlum sen de üstünü değiştir. Kızım sen de değiştir, gel hadi. Kızım sen de eşlik et.
Gel kuzenim. Allah. Allah ya. Tüh. Heh, hadi gel. Tamam geliyorum. Ben gerçek üstümü giyeyim o zaman. Nerede benim gerçek üstüm? Burada. Görüşürüz kuzenim. Görüşürüz. Hadi sen annenin yanına.
Biz de bir üçe gidip çık- çıkıp geleceğiz. Neyse ben de üstümü değiştireyim gideyim ben artık yani. Bayağı kısa durdunuz ha. Üf, neyse.
Artık o onun telefonu. Hadi bay bay o zaman.
Görüşürüz kuzenim.
Bu kadar çabuk olacağını bilseydik.
Görüşürüz.
Biz de inelim de alt kata.
Görüşürüz kuzenim. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay abla. Lan ben kaldım ya. Vallahi hiç umrunuzda olmuyorum ben. Ne alakası var oğlum?
Bay bay.
Kızım gelsene.
Geliyorum anne.
Bay bay. Of be.
Hadi biz de kahvaltı yapalım o zaman.
Gel kızım. Siz oturun içeride ya.
Ben içeride oturacağım.
Oo baba konsol almışsın. Aldım oğlum, neden ki? Dur ya, ben bir puf sipariş etmiştim, onu getirip geleyim. Ben kahvaltı hazırlıyorum.
Tamam anne.
Kızım bana yardıma gelsene.
Geliyorum anne. Belki telefonu bırakayım hemen.
Benimkini de bırak. Hı.
Tamam anne.
Şimdi sen şuradan bir tane tabak al.
Şu tabağı aldım.
Hmm. Şu üç yumurtayı alayım. Bir tane daha alayım hatta. Ha. Ee, buradan başka domates alayım bir de. Ay kızım bir dakika.
Allah anne yere düştü.
Şunları üst üste koyayım. Bir tane şuraya koyayım. Bir tane daha tabak al.
Bir tane daha tabak alayım.
Ya baba bunun takılma şeyi yokmuş şu oyunun ya. Şurası mı ki? Ha, orasıymış. O bayağı iyi. O o o.
Tövbe tövbe ya, ne yapıyor abim?
Neyse. Bunları masaya koyup gel, bekliyorum.
Tamam anne.
Ay.
Allah. Ay koyamadım ya. Şunu şuraya. Heh, bunu da buraya. Geliyorum anne. Geldim.
Dur şuradan iki tane de şey çıkarayım.
İki tane daha tabak alayım anne ben. Şöyle. Al anne.
Bunu da şöyle koyayım yana. Git kızım. Hı. Şurayı kapatayım.
Koyup geliyorum.
Tamam.
Şöyle hemen. Allah ya, neyse bu benim yemeğim olur.
Kızım ne yaptın? Dayanamadın mı?
Dayanamadım ya. Neyse domatesim kaldı benim de sadece.
Paylaşayım mı?
Gerek yok.
Ha şimdi trip at.
Bunu da şurada al ya. Oh. <laughs> Hı, tamam. Anne vallahi hiç dayanam dayanamadım yedim vallahi.
Hadi herkes gelsin.
He.
Tamam kızım neyse. Ben de telefonu bırakayım. Ne çalıyor? Boklu. Oğlum şimdi telefona neden boklu diyorsun? <laughs> Ağır bu çocuk okulu.
Ya abi ya. <laughs> Beni de güldürdün.
Ya sen ne kadar salaksın ya. Oğlum harbi.
Oh anne ellerine sağlık.
Nüm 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 nüm. Ellerine sağlık. Oğlum taramalıya mı taktın, ne yaptın?
Abi ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe.
Neyse tabaklarınızı bana verin.
Al anne.
Ay dur kızım, tabağını almadım. Hmm, şunları yerine yerleştireyim. Tamamdır.